Vezir ve Nikola. Kalemi benden aldılar. Şimdi Harmankaya Kalesi'nin surlarında Nikola'nın sancağı dalgalanır.
Kaleyi Harmankaya'yı Nikola'ya verdi dersin.
Öyle.
Vezirin kuracağım deyip durduğu nizamda tekfurların işine yarayacak bir şey yoktur Koses. Onun tek derdi kendi kudreti. Onun niyeti Türkmen tebaayı ardında toplamak. Vezir Alemşah. Toydan evvel Armankaya'yı ağabeyime verecek. Verecek ki Gündüz Bey Kayı'nın beyi yapsın. Kayı'nın gücü onun için elzemdir.
Bundan nasıl bu kadar eminsin Osman Bey?
Kafir oyun kurma konusunda pek bir mahirdir Koses. Ben ise o oyunları bozma konusunda. Şimdi en güvendiğin adamını bulak çıkarasın. Nikola'yı oyunla ilgili haber etsin.
Nasıl Osman Bey? Biz şimdi gidip Nikola lehine iş mi edeceğiz?
Oo. Her şeyin bir vakti vardır. Şimdi yapacağımız Kayı'nın postuna vezirin aklıyla oturacak olan ağabeyimi durdurmak. O da bunu hak etti.
Seni anladım. Kiros, derhal Nikola'ya git. Osman Bey'in söylediklerini bir bir anlat. Hızlıca.
Turgut Bey,
Diyorsun Osman Bey.
sen de birkaç alpı vazifelendiresin. Kardeşim Göktuğ ve diğer şehitleri kahramanlara yakışır bir şekilde defnetsinler.
Biz uca giden yoldan gideriz. Biz yaparız Osman Bey.
Uca değil, içe süreceğiz atlarımızı.
Kutan! Beş alpı kardeşlerimizin şehit düştüğü yere yolla.
Emrindir beyim.
Anlamıyorum. Biz canımızı boşuna mı hiçe saydık Osman Bey? Yaşanan bunca şeyden sonra seni esirken dahi koruyamayan Selçuklu'ya mı gideceksin?
Sultan Mesud, Ali Selçuklu'nun sultanıdır. Ben de onun uç beyiyim.
Benim Konya'ya varmam gerek.
Tekinsizdir Osman Bey. Ya gidişin olur dönüşün olmazsa? Ya sana kıyarlarsa? Ne edeceğiz o vakit?
Orada daha rahat kıyarlar. Bilecik'te yollarda şanslarını denediler. Ne diye? Geyhatu ve Alemşah belli ki birlikte iş tutarlar. Benim sultana gitmemi evvela onlar istemezler. O sebeple sultanın yanına varıp her şeyi anlatacağım. O da anlayacaktır. Bana hak verecektir.
Madem öyle, ben de seni yalnız komam. Ben de geleceğim. Hem saraya bizi sokacak adamı da tanırım.
Siz beni zor günümde yalnız bırakmadınız. Madem öyle, ben de sizinle geliyorum Osman Bey. Atlarımızı derhal Konya'ya sürelim.
Ay maşallah. Haydi. Atlanın o halde.
Haydi.
Atlar! Haydi atlar!
Fettah Dahhak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir. Dahhak, Hint-İran mitolojisinde insan beyni yiyerek beslenen kocaman bir yılandır.
Hava gibiyiz biz. Havayı elinde tutabilir misin?
Yalnız kurt, bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Bu devlete, bu millete değil, sen şeytana hizmet ediyorsun.
Ben bunları bulurum kumandan.
Tekere çomak sokma. İtiraz etme, itaat et.
Yalnız Kurt Cuma akşamı A T V'de başlıyor.
Osman Sınav'dan Yalnız Kurt.